Eskiden yumurtayı tavuğun altında arardık. Şimdi dinozorun. Evet, bugün sizlerle beraber canavar yumurtası açacağız. Canavarın yumurtası mı olur demeyin. Olur arkadaşlar. Bugün şimdi ben bilmiyorum bizim kulüp ne yaptı? Bak bir de size özel bir şey göstereyim. Bak burada uyuyan dinozor var ya, yani baz var ya. Buna biraz böyle tıkladığınız zaman bu bize kızıyormuş arkadaşlar. Bak ne oldu hayırdır gibi bir şeyler söylüyor ama bize geleceksin. Abi bir şey söyleyeceğim. Ben bir de bugün bir taktik yapmak istiyorum. Gerçekten şimdi ben buna tıklayacağım. İkinci kez kızdırdıktan sonra bugün paraya kıyacağım abi. Gerçekten paraya kıyacağım. Aslında ilerleyen zamanlarda yine kıyacağım da bu uyudu. Tamam, bir daha biz takmıyor. Abi 133 yumurta açmışız. Ben 4 tane. Yani bugün resmen rezalet bir gün geçirdim. Hep böyle Ender Star hediyesi geldi. Buradaki yumurtayı tamamladım da nereye gitti ki o yumurta ya şimdi? Burada abi neredeydi bu? Bak. Evet. Yumurta kabımız kapandı ama şimdi şöyle bir şey ben anlamadım abi. Bu nasıl bir şeydir ya? Yani Ender verme bari ya. Ender Star hediyesi nedir? Gözünü seveyim. Kurban olayım Supercell. Yapma gözünü seveyim ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. O yüzden mecburen buradan şuraya bir başvuracağız. Bugün dediğim gibi paraya kıyacağız yani. 79 79 hadi 80 de 3 kere 8 24. Vallahi 240 elmas gidecek. Daha sonra eğer bak şimdi benim kulübümdekiler bir rahat olsunlar. Kendiniz bana bırakın arkadaşlar. Ben buradayım, sıkıntı yok.
Carrera recta para regatear posteriormente a Víctor Valdés.
Şimdi ben bu kulüpte arkadaşlarımızın çabasına bakacağım. Şuradaki çabasına bakacağım. 19 daha açmayan var mı? Yani bir arkadaşım atamıyoruz da artık, yani mecbur yapacak bir şey de yok, artık girdi ama eğer arkadaşlarımız güzel bir çaba gösterirse ve biz bu durumda sona kadar gidemediysek abi Allah ne verdiyse bütün paramı dökeceğim buraya, öyle söyleyeyim size. Burada hepsini alacağım. Yine de o yani yumurta şeyini tamamlayacağız. Bir şekilde tamamlayacağız. Hiç merak etmeyin. Ama sizden de biraz çaba be kardeşim. Yani beyler uyuyorsunuz be. Yani tabii ki burada Flash. Flash zaten zengin adam. Yani Flash basmış paraya, açmış 11 tane. Şimdi ben de açacağım. Açmadan önce şuradan bir kod bölümüne Ömer yazayım abi. Zaten yazılıymış. Tamam, sıkıntı yok abi burada. Şimdi mecburiyetten açacağız abi. Benim kaç tane? 4 müydü? Şimdi kulüpte kaçtı? Ona bir bakalım. Kulüpte toplam kaç? 133. Tamam abi, açılır, sıkıntı yok, basit iş. Sizler de herhangi bir satın alım yapmadan önce marketten kod bölümüne Ömer yazarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle bir bakıyorum. Yani son zamanlardaki destekler inanılmaz şekilde artmış durumda bütün oyunlarda. Şimdi bir de herkesin kodu da çıktı. O nedir tam onu da anlayamadım ama neyse, Squad Busters'ta 29 Mayıs'ta çıkıyor. Bekleyin abi. Şimdi abi kulübümüz toplamda 133 tane açmış, tamam mı? Güzel, sıkıntı yok. Ben zaten bugün açtığım 2 tane yumurtadan Bonnie ile birisinin hiper şarjını çıkardım da kimin hiper şarjını çıkardım hiç bilmiyorum arkadaşlar, hatırlamıyorum. Bir tane Bonnie'ydi, bir tanesi kimdi bilmiyorum. Neyse şöyle bir başlayalım. Bu ne abi? Ha, bu ücretsiz 100 la oğlum, Lily de geliyor şimdi ama bunu mecbur almak zorundayım. Sıraya göre mi gidiyor? Abi yapmayın, gözünü seveyim ya. Supercell şunları istediğimiz gibi açabilsek ya. Ben belki buradaki 79'luğu değil de şuradaki 149'luğu açmak istiyorum mesela, değil mi? Neyse hemen açalım. Gel abi bir dakika, burada ne diyor? Yumurta şansları, rastgele ödül şanslarını destek sitesinde bulabilirsin diyor. Ha, burada yumurta şansları mı varmış? Tamam neyse abi ya, bizim şansımız zaten iyidir, sıkıntı yok yani. Başlayalım bakalım ne vereceksin abi? Ender. İlkiyle Süper Ender. Oğlum bak bazı verirsen var ya, harbiden efsane olur. Bazı alsam, oğlum gizemliye döndü bu. Bazı alsam da kulüp için tekrardan oraya para yatıracağım arkadaşlar. Merak etme. Lan efsanevi mi vereceksin? Abi yapma be. Oy şey, bu inanılmaz mıydı? İnanılmaz Charlie. La oğlum bize bazı ver, bazı. Bak herkese bazı vermişsin. Ben bugün görüyorum Twitter'dan hepsini. Herkese vermişsin neredeyse. Evet. Sırada mutasyonumuz var arkadaşlar. Mutasyonumuz da geldi. Yapma be, gözünü seveyim be kardeşim. Ya Meg'in mutasyonu neyse. Şöyle hızlıca. Süper Ender. Destansı. Hadi koçum. Hadi aslanım. Yapma be. Lan oğlum. Ne olursun be. Dur şu ekranımı değiştirmem lazım arkadaşlar. Ne olursun. Bak lütfen rica ediyorum. Gizemli. Bak efsanevi ver. Test hesabında çok ver. Lan bazı mı verdin? Allah cezanı vermesin. Oğlum yanlış bazı verdin la. Yanlış bazı verdin. Ama siz de itiraf edin. Siz de bir anda o baz zannettiniz. Bizim baz. Dinozor baz mı? Adı neydi oğlum o kostümün adını bile. Kostüm ismini bilmediğimiz kostüm istiyoruz şu an Supercell'den. Yapma be. Vallahi illa Ryan arattıracaksın bak Supercell. Ryan arattıracaksın bana şimdi. İlla ki. La oğlum mutasyon. Ya bak şimdi mutasyon gelsin istemiyorum. Çünkü ben mutasyon modunda çok oynayacağımı zannetmiyorum. Onun dışında bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu mutasyonlar biliyorsunuz ki 29 Mayıs'ta. Yani 29 Mayıs mıydı? Squad Busters'ta mı gidiyordu? Ne, 25 Mayıs'ta gidiyordu galiba arkadaşlar. O yüzden çok önemli değil benim için. Al. Yani vermesen eksik kalırdım be kardeşim. Ulan gitti harbi harbi yani. 79 elmas gitti. Yani ne anladık buradan? Hiçbir şey anlamadık. Kulübe ne oldu şimdi? Kulübe bir bakayım. Tamam 9 oldu. Neyse aga devam. Yani yapacak bir şey yok. Şu an devam. Ama mecburuz arkadaşlar. Şimdi 79 elmas 79 elmas bayağı gidiyoruz ama şimdi buradan sponsorlara duyurulur bak. Burada 149 elmaslar var. Bir şeyler yapabiliriz yani, haberiniz olsun. Neyse 79 elmaslıklı bir başlayalım hocam. Ver gözünü seveyim. Ver şuradan bir şey. Ender. Bak biraz bekleyerek verdin. Gerçekten biraz bekleyerek verdin. Ekranda bak bir gitti geldi. Bir mesaj verdin. Süper Ender. Destansı.
Lan hadi. Vallahi efsanevi geliyor bu sefer. Hayır. Efsanevi istiyorum. Lan oğlum patladı ya. Vallahi patladı ya. Tüh. Ya abi bu polis mi devriye mi? Ya abi bak test hesabında şu ana kadar çıkan her şey çıktı. Fark ettiniz mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Ama bence efsanevi geliyor. Şöyle yok hocam. Yine bir ender. Patlama. Lan oğlum mutasyonu ne yapayım ben? Gözünü seveyim ya. Yapma gözünü seveyim. Ama Crow'un mutasyonu. Ya ben mutasyon oynamayacağımı söylemiştim. Lan vallahi içimde bir his var, efsanevi geliyor. Geliyor mu? Ay içimdeki hisse be kardeşim ya. Gözünü seveyim mutasyonla neymiş be. Poco vurulduğunda kendini ve çevresindeki müttefikleri zaman içerisinde iyileştirir. Zaten Poco'nun işi gücü iyileştirmek abicim. Poco sağlıkçı bir karakter. Devam ediyoruz. Şuradan lan yine mutasyon geldi. Ya bir de efsanevinin şeyini vermişler ya, o da hafiften bir heyecanlandırmıyor değil yani. Şöyle ya parmağım ya hocam ne yapıyorsun be, gözünü seveyim ya. Vallahi şimdi bana şuradan 6 açtırdı. Şimdi kulüp ne oldu abi burada? Bir dakika. Kulübümüz ne oldu? Tamam kulüpte zirvedeyiz de daha açacağız abi. Bu bize kalacak gibi. Yani bizim kulüp bilmiyorum nasıl gider de bence iyi gider. Şu an herkes üstüne düşeni yaptım yapmadı mı yapanlar var. Böyle son 79 elmaslığı da bir alayım abi. Vallahi dışarıdan yumurta almayız geliriz. Burada canavar yumurtası açarız ya. Evet 79 elmaslığı da alalım. Bir tane daha alalım şuradan. Gitti elmaslarımız gitti arkadaşlar. Ya ne vereceğim? Yani yaşlı topçuya ek bir top daha yerleştirir. Yaşlı topçuya. Neyse yaşlılara saygımız sonsuz arkadaşlar. Yine mutasyon. Hay mutasyona be arkadaş. Yani en son bu kadar mutasyonu pandemi zamanı. Neyse devam ediyorum. Yine en. La vallahi vermesen de iyi olurmuş biliyor musun? Süper Ender. Abi efsanevi gelmeden vermeyecek. Neyse kendimizi 149'lara bir alacağız gibime geliyor arkadaşlar. Lan hadi oğlum şöyle hızlı hızlı. Ya bırak destansıyı be. Yine mutasyon hocam ya. Bu ne ya? Ya oğlum ben bir süre sonra gidecek şey için mi bu kadar para verdim şimdi ya? Şaka gibi gerçekten yani. Neyse devam. Süper Ender. La oğlum bırak gözünü seveyim ya. Vallahi bırak ya. Al bu da gitti. Ha bu mu? Ha teselli ödülü bir tane el mi verdin bize yani? El hareketi çekseydin daha bir iyi olabilirdi yani. Daha o bir daha içimize sinerdi. Şimdi tabii ki kulüpte biraz katkımız oldu. Yani bu katkıdan ne olacak tabii ki? 20 katkıyla birinci sıradayım şu an ama 149'a çıkarttık. 149'a çıkarttığımız ve şöyle baktığımızda abi buradakileri de alırsak şimdi kaç elmasla? La oğlum ben zaten bu kostümü niye buradan almaya çalışıyorum? Ben bu kadar elmas verirsem zaten o kostümü dükkandan da alabilirim ki ya. Ha buradan da bunu ücretsiz veriyormuş. Gerçi o da var. Tamam iyi de. Şimdi hadi yüzde 100, 200, 300, 400 abi. 400, 500, 600. Yani 600'e yakın elmas harcayacağım. La oğlum ben zaten bu kostümü dükkandan da alırım ya.
Ama bu kostümü dükkandan alamıyoruz. Bunun mavisini alabiliyoruz. Bu kırmızıyı zaten biz... Yo, mavisini biz zaten kulüpten alıyoruz. Şöyle bir bakalım. Kızacaksın mı bize tekrar? Yok abiciğim. Evet. Yani saçma sapan bir açılım oldu bizim için. Kötü bir açılım mıydı? Hayır, en azından kulübümüze destek olduk ama kulübümüzdeki arkadaşlar bana güvenin, sıkıntı yok. Yani baktık biz o eşiği aşamayacağız. Tabii ki buraya gelip yine buraya başvuracağız arkadaşlar. Hani inşallah bunun dışında da başka teklifler gelir. Yok abi, biz bunları açtığımız zaman zaten her türlü bu kostümü alırız biz. İçiniz rahat olsun. Oynamak lazım kulübü. Rahat olun abicim, herhangi bir sıkıntı yok.